Merhaba, iyi günler. Bugün yeni siparişlerim geldi. Onları yine sizinle birlikte açacağız. Şimdi şöyle geldi 4 tane. Hangi siparişlerim geldi ben de bilmiyorum. Şimdi açacağım. Açıyorum. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Şimdi açıyorum. Açtım. Üçlü paket alt pijama söylemiştim. Onlar gelmiş. Şöyle. Şurada bir kurdalesi var. Şöyle. Alt pijama söylemiştim. Bunlar şöyle üçlü paket olarak burada. Şöyle göstereyim renklerini. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bunlar üçlü paket. Üç, yani içinde 3 tane pijama indirimli olarak geliyor. Şimdi bunu en son açmak istiyorum. Evet. Bunu açıyorum hemen. Evet, açtım. En son söylerim, telefonumdan bakıp, videoyu durdurup telefonumdan bakıp söylerim. Ya da fotoğrafını atarım videonun arka kısmına. Şimdi şöyle bir geldi. Dur fıstığım, dur hayatım. Şöyle yazlık. Şöyle kolları şöyle. Yazlık. Şu da pijaması. Ay güzel. Kalpli. Kalpli güzel. Çok güzel. Yani şu alt pijaması. Bu da üstü. Çok güzel. Evet, çok güzel. Yazlık bu da. Bu da aynı beden. Bunu açıyorum. Bunu açıyorum. Bunu şuradan açalım.
Bu nar renkliymiş. Bu da siyah. Evet. Bunları da kolu uzun aldım. Çok polarlı almadım. Polarlı almadım. Evet, şöyle bu altı. Bu altı. Bu da şöyle üstü. Şöyle üstü. Bunu açıyorum. Aslında gri söylemiştim. Üstünde de yazıyor, gri diye yazıyor. Ama siyah gelmiş ya da ışıkta mı? Yok, siyah gelmiş. Siyah gelmiş. Bakalım bedeni nasıl? Bedeni aynı mı? Kaç söylemişim? Bu iyi. Evet. Böyle polarlı söylemedim. Bu da siyah olanı. Bu da alt pijaması. Bu da böyle. Elastik ama esnek. Esniyor. Hani olur mu diye pek biraz şey yaptım ama esnek olur. Olmazsa değiştiririz. Değişim yaparız. Evet. Şimdi en son kargom kaldı. Onu da açıyorum hemen. Eğer kargomda kitap varsa kitabı ayrıyeten videosunu çekeceğim. Bakayım. Bunu en son, evet. Ayrıyeten.
Evet, evet kitap, evet. Kitabım gelmiş. Evet, kitabım gelmiş. Şöyle göstereyim kitabımı. Kitabım gelmiş. Bunu ayrıyeten videosunu çekmek istiyorum. Evet. Şöyle göstereyim. İçinde de mühürler var. Yani tamam, bunu ayrıyeten çekmek istiyorum. Şimdi kitapla birlikte 1, 2, 3, bir de üçlü paket var. Üçlü paket var. Şimdi siyah geldi. Şöyle altlı pijama, çok güzel. Bu da nar renkli. Şöyle tekrar gösteriyorum ki hani hızlı geçmeyeyim. Şimdi videoyu kısa tutacağım deyip de hani siz de daha iyi görün. Böyle. Bunun altı da var tabii. Altında desen yok. Hayır, altında desen yok. Altında desen yok. Altları şöyle. Altları şöyle. Ben biraz büyük beden söylediğim için yani bol olsun, geniş olsun istedim. Bu da kolu kısa. Bu da kolu kısa. Bunun altı da var. Altı da düz. Altı da düz. Bunlar alt pijama söyledim. Üçlü paket olarak. Paketin içindeydi. Hani tek de söyleyebilirsiniz ama ben kampanya dediği üçlü paket olarak söyledim. Altları da şöyle düz. Görüyor musunuz? Düz. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma geldiniz, beni seyrettiniz. Çok çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi sakın unutmayın lütfen. Seyrettiyseniz videomu beğenin. Takip etmek istiyorsanız takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.